Programın başında bu arada bakın unutmadan hemen onu da söyleyeyim. Bir cinas örneği verecektim dedim ya backup'ta çalışıyordu diye. Onun da örneğini vereyim. Beni çok etkilemişti. Cinas nedir? İşte aynı kelimeleri kullanarak farklı manaları aktarmaya çalışan, ifade etmeye çalışan bir kalıptır. Onun da örneğini vereyim şimdi size. Hatta bu türkünün içinde vereyim. Çok daha etkileyici olur diye düşünüyorum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Özüm agam yara var, ciğerimde, ciğerimde, ciğerimde yara var. Hava gittim tabip yan kurban, dedi durma git yara var. Şimdi bölüyorum burada. Şunu anlatmak istiyorum yani. Ciğerimde yara var, yara var. Yani bir acı var diyor, yara var diyor. Ben de bu yaradan dolayı gittim doktora. Yani şu yaramdaki acıyı, üzüntüyü, kederi benden alsın diye doktora gittim, çare olsun diye. Doktora gittim. Doktor da bana dedi ki sen niye buraya geldin? Durma git, yarine var, yara var diyor. Yani böyle bu iki cümleyle satırlar dolusu yazsanız anlatamayacağınız o derdi, tasayı, kederin çözümü neyse <laughs> onu da verdi bize. İşte cinas örneği de böyle bir şeydir. Bilmiyorum, ben bunu duydum, çok etkilendim. Bu yöreye de hayran oldum. Tabii bunun örnekleri sadece Türkmeneli'de değil, Erzurum'da da vardır, Diyarbakır'da da vardır, Elazığ'da da vardır ama bilmiyorum, beni Kerkük ve Türkmeneli coğrafyası başka bir yerimden vurdu. Benim de yaram orası oldu galiba. <laughs>